Allah bir kulunu çok severse ya taşa tutturur ya kuyuya vurdurur. Niye? Liyakatını görmek için. Biz de öyleyiz ya. Bak fıtratımıza bakın yani. Çocukken en büyük belada seni terk etmeyen adama ne diyoruz? Mert adam diyoruz ya. Ama karşı mahallenin çocukları koşarken kaçana ne diyorsun? Lan bu kavuçuktan hiçbir şey olmaz diyorsun. Demiyor musun? Şimdi Allah Azze ve Celle de liyakat ölçmek için ne yapıyor? Ya taşa attırıyor ya kuyuya vurduruyor. Niye? E dur bakalım sadakatli misin, liyakatli misin ortaya çıksın diye. O yüzden bu işlerde öne kendini atıp gösterip riyaya girmek de problem. Geriye kendini atıp nazlanmak da problem. En güzeli yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çizdiği o vasat çizgisi. Bir ufak şey daha yine hatırlatayım. Ben gerideyim, öndeyim, beni anlamıyorlar, dinlemiyorlar. Bak illaki oluyorlar değil mi? Şura gözümüzden kaçmasın. İhlasta istihdam sırrı var. Yani sen Allah'la ilişkini düzeltince bırak ya toplumu, çevreyi, etrafı düşünme. Allah onların hepsini organize edip düzenleyecek. Dikkat edin, sebepleri düşünmediğimiz işler çok daha rast gitmiştir. Ama mücadeleyi bırakmadan. Sebepleri ne olacak diye düşündüğümüz işlerde hep elimize yüzümüze bulaşmıştır. Ve istediğin kadar mücadele et. Çok ilginç bir denge değil mi? Yani biz burada Allah'a teslim olmamız lazım. Şimdi ben Ecmel Vera'yı alıyorum böyle havaya atıyorum elimde. Havada ağlıyor mu gülüyor mu? Gülüyor. Niye? Tutacağımı biliyor, güveniyor. E bırakın kader de bizi arada havaya atsın. Tutacağına iman etmiyor musun? Az gülek yani. Ayette ne diyor? Güldüren de o, ağlatan da o. Allah Allah.